Çocuklar, Yusuf yavru keçi buldu dışarıda gezerken, şu an ona bindi, dık dık yapıyor yavru keçi de.
Hmm.
Ay çok tatlı diyor bir de, öpüyor onu. Sanırım gerçek zannetti. Bir de sarılıyor.
Gerçek zannettim.
Gerçek mi zannettin? Ama o bir sahte keçi.
Ama ben onu sevdiğim için diyorum, sarılıyorum. Yavru keçi burada durur. Bir annesi babası nerede, kardeşi nerede, abisi nerede?
Yok, hiçbiri yok. Ne annesi var, ne babası, ne kardeşleri. Hiç kimsesi yok, yazık. Karanlıklarda kalmış dışarılarda.
Yavru keçi kanatlarda kalması yazık. Kimse yerde yok yanında, bakarım.
Bakın, bakın çocuklar, hiç kimse yok yanında yavru keçinin.
Yavru keçi.
Belki karnı acıkmıştır. Yusuf abi yemek ver diyordur belki.
Abim sana yemek vereyim bir. Kalkayım da sen yemek sana çiçek vereyim.
Ay Yusuf oradan ot verecek ona sanırım. Ay kopardı bakın, yavru keçiye yedirecek.
Ana kesilir ot ye. Ki, ki a, abim sana kes, abim kesilir sana yer.
Evet.
Ana kesilir ot yer.
Evet. Yeşillik yiyor, ot yiyorlar.
Al, al abim.
Al abisi.
Al. Al.
Hmm. Hmm. Bayıldı bayıldı sanırım. Çok lezzetli diyor. Teşekkür ederim Yusuf'cum diyor.
Abim sana biraz daha getirmem gerekiyor.
Birazcık daha getiriyor Yusuf sana. Hepsini yiyor keçi kardeş.
Anne kesiler çok ot ya. O yüzden ben de kesi abi, kesi abi ona çok ot veriyorsun.
Yeterli bu kadar anneciğim, yeterli.
Ama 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 kesiler çok ki
Daha fazla verme, yeter bu kadar.
abi daha fazlasını götüremezsin. Niye
Daha fa- fazlasını götürdü, o kalanları yiyebilirsin.
ye abi. Yiyebilirsin abi. Niye yemiyorsun?
Çok üzgünüm abi diyor. Çok üzgünüm diyor.
Abi o abimizi babanın kardeşi annenin markete gitti paralarım ben
Evet.
yeni markete gideyim de ben annemle Gamze annemden sonra nasıl Annen, kardeşinin, annenin, baba, herkesin al. Hem sonra o kötülere koyalım, tamam mı küçük abicim?
Küçük abisi. Duydun mu Yusuf'u? Benle markete gidip senin anneni, babanı ve kardeşlerini getirecekmiş buraya, köşeye koyacakmış. Ay çok mutlu oldu keçi. Çok mutlu oldu.
Abim bak buralarda yemekler var bak.
Ne yemeği onlar?
Onları bilmiyorum ben.
Hiç mi bilmiyorsun? Ne yemeği gibi duruyorlar anne?
Ye, ne yemek gibi?
Ne gibi duruyorlar tabağın içindekiler? Ne yemeğine benziyorlar?
Bu tahta.
Neye benziyorlar?
Bu tahta yemek.
Evet.
Bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum.
Hiçbirini bilmiyor Yusuf sanırım.
Bunu da bilmiyorum.
Onların hepsi çorbaydı anneciğim.
Hepsi de çorba.
Çorba.
Abim çorba sen versin, sen nohut yersin sadece değil mi abi?
Evet abi.
Buradakileri kapatalım. Al, abim sen sevmişsin. Bunu yiyebilirsin. Kesinlikle burada duruyorum ben artık.
Biz artık gidiyoruz keçicik. Yusuf'la yarın yine geliriz yanına. Evden sana yemekler getiririz. Tamam mı?
Hayır.
Nasıl hayır?
Ben eve gitmek istemiyorum.
Yusuf eve gitmek istemiyormuş çocuklar. Ha, akşam oldu, karanlık oldu. Ama Yusuf hala dışarılarda gezmek istiyormuş. Ya polisler görürse Yusuf?
Görme biz yolumuzdan gidiyoruz ya.
Evet, evet Yusuf buraları gizli yol ilan etti çocuklar. O yüzden polislerin onu hiç bulup yakalayacağını düşünmüyor. Çok komiksin Yusuf, çok.
Bay bay abi. Ben bir daha senin sen bir bir daha yarın sağırsan ben senin yanına hızlıca kutup gelirim, tamam mı abi?
Tamam abim. Hoşça kal.
Sakın abim ben durup.